Sen de Paylaş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün elmalı turta tarifi vereceğiz. Şimdi dilerseniz hemen tarife geçebiliriz. Tavaya üç adet rendelenmiş elmamızı alıyoruz ve daha sonra suyu çıkana kadar iyice pişiriyoruz. Suyunu çektikten sonra üzerine bir avuç kadar dövülmüş cevizi koyuyorum. Ardından üç yemek kaşığı toz şeker, ve bir tatlı kaşığı tarçın koyuyorum. Tarçın sevmeyenler koymayabilir. İsteğe bağlı azaltıp fazla da koyabilirsiniz. İç harcımız tamam. Artık soğumaya bırakabiliriz. Hamuru için bir paket margarini ya da tereyağını karıştırma kabımıza aldıktan sonra bir su bardağı nişasta, bir su bardağı pudra şekeri, yarım çay bardağı süt, iki kaşık yoğurt ve bir yumurtayı alıyoruz. Ardından krema haline gelinceye kadar elimizle yoğuruyoruz. Krema haline getirdiğimiz bu malzemelerin üzerine un koyuyoruz. Unun bir ölçüsünü söylemiyorum çünkü aldığı kadar un koyuyoruz ve kulak memesi kıvamına gelene kadar da karıştırıyoruz. Kulak memesi kıvamına gelene kadar iyice yoğurduktan sonra artık bunu bezeler haline getirebiliriz. Hamurumuzu tam ortadan olacak şekilde ayırıyoruz. Eğer çok kişiye yapmıyorsanız bir bezesini bu şekilde alıp dondurucuda bekletebilirsiniz. Böylelikle rahat rahat çıkarıp hemen eridikten sonra yapabilirsiniz. Ama eğer çok fazla kişi yiyecekse bunu, e, tamamını yapabilirsiniz. Küçük küçük bezeler halinde olacak şekilde bu şekilde ayırıyorum.
Şu şekilde bezeler haline getiriyorum. Daha sonra bir merdane yardımıyla açıyorum. Burada iki farklı şekli size göstereceğim. Hangisini yapmak isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. İlkini gösteriyorum. Bu şekilde yaparak içerisine harcımızdan koyuyoruz. Ve daha sonra şu şekilde kapatıyoruz. Bir şeklini daha göstereceğim. Onda da şöyle küçük bir bezeyi alıyorum. Biraz açtıktan sonra bıçak yardımıyla dört kesik yapıyorum. Daha sonra harcımdan biraz koyup kapatıyorum. Bu şekilde iki, iki, şek-, iki farklı şekil yapabilirsiniz. Önceden ısıttığımız yüz yetmiş derecelik fırına alıyoruz ve pişirmeye bırakıyoruz. Bugün elmalı turta tarifi verdik. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.